Hyundai'nin tam 45 yıl önce piyasaya sunduğu ilk modeli Pony'den ilham alınarak tasarlanan IONIQ 5, otomotiv sektöründe mobiliteye bambaşka bir soluk getiriyor. Geliştirdiği teknolojiler ve Ar-Ge alanındaki ciddi yatırımlarıyla otomotiv dünyasının öncülerinden biri olan Hyundai, EV modellerde farkındalık yaratmak için geçtiğimiz aylarda IONIQ adıyla bir alt marka yaratmıştı. Hyundai Motor Company online bir dünya prömiyeriyle tanıttığı IONIQ 5'i kompakt bir CUV olarak lanse ediyor. Sadece bataryalı elektrikli araçlar üreten IONIQ, Hyundai Motor Grubu'nun yeni platformu Electric Global Modular Platform'u kullanıyor. Sadece bataryalı elektrikli araçlar için özel olarak inşa edilen bu platform, uzatılmış bir dingil mesafesi üzerinde benzersiz oranlara sahip. Bu haliyle gerek oturma alanı, gerekse bataryaların yerleşimi açısından dikkat çeken platform, aynı zamanda çevre dostu malzemeler kullanılarak üretiliyor. Ayrıca yenilikçi bir iç tasarıma, ultra hızlı şarj ve araçtan araca bağlantıya sahip olan IONIQ 5, gelişmiş bağlantı ve sürüş yardım özellikleriyle de dikkat çekiyor. İlk kez 2019 Frankfurt Otomobil Fuarı'nda Hyundai 45 konsepti adıyla tanıtılan bu otomobilin ön tarafında optimum aerodinami için yeni bir kaput sistemi bulunuyor. Panel boşluklarını en aza indiren bu kapaklı kaput ve yatay formdaki ön tamponla beraber IONIQ 5'te kusursuz bir aydınlatma teknolojisine yer veriliyor. V şeklindeki gündüz farları yine U şeklindeki küçük piksellere sahip farlarla kombine ediliyor. Otomobilin yan kısmında sade bir form dikkat çekse de ön kapıdan başlayarak arka kapının alt kısmına kadar uzanan keskin çizgiyle beraber gelişmiş bir aerodinamizm yakalanıyor. Sert ve keskin bir geçiş olan bu detay gizli kapı kolları ve temiz yüzeyle birleştiriliyor. Görsellik ön plana çıkarken aynı zamanda sürtünme katsayısı da bir elektrikli otomobilin gereksinimlerini karşılaması için oldukça düşürülmüş. Aerodinamizm için geliştirilen tekerlekler Hyundai'nin parametrik piksel tasarım temasını daha da belirgin bir hale getiriyor. Hyundai'nin bir EV otomobilde şimdiye kadar kullandığı en büyük jant olan bu özel takım tam 20 inç çapında sunuluyor. IONIQ 5'in iç mekanında da fonksiyonel yaşam alanı teması var. Koltuklarla birlikte kokpitte 140 mm'ye kadar hareket edebiliyor. Universal Island adıyla somutlaşan hareketli iç mekanda bataryalar için düz bir zemin sağlanırken ayrıca kullanıcıların konforuna göre mekan genişliği isteğe bağlı olarak ayarlanabiliyor.
Ayrıca koltuklar, tavan döşemesi, kapı döşemeleri, zemin ve kol dayama gibi iç mekandaki donanımların çoğu geri dönüştürülmüş pet şişeler, bitki bazlı iplikler, doğal yün iplikler ve ekolojik deri gibi çevre dostu ve sürdürülebilir kaynaklı malzemeler kullanılarak üretiliyor. IONIQ 5, ikinci sıra koltuklar tamamen katlandığında yaklaşık 1600 litreye kadar bir yükleme alanı sunuyor. Koltuklar tam dik konumdayken 531 litre bagaj alanı sağlayarak günlük kullanımda oldukça ideal bir yükleme kapasitesi sunmuş oluyor. Daha fazla çok yönlülük için ikinci sıra koltuklar 135 mm'ye kadar öne doğru kayabiliyor. IONIQ 5, performanstan ödün vermeden her müşterinin mobilite ihtiyaçlarına uygun bir elektrikli otomobil konfigürasyonu sunuyor. Kullanıcılar 58 kWh veya 72.6 kWh olmak üzere iki pil paketi seçeneğini tercih edebiliyorlar. Ayrıca yalnızca arka motorlu veya hem ön hem de arkada motorlu olmak üzere iki elektrikli motor opsiyonu arasından seçim yapabiliyorlar. Tüm opsiyon seçeneklerinde üstün bir menzil elde edilirken aynı zamanda saatte 185 kilometrelik azami hıza ulaşılabiliyor. Elektrik motor opsiyon listesinin en üst seviyesinde 225 kWh yani 301 beygir ve 605 Nm torkluk bir güç çıkışı bulunuyor. IONIQ 5, 4 tekerlekten çekiş seçeneğini de sunuyor. Bu teknik özelliklerle beraber otomobil sıfırdan 100 km hıza 5.2 saniyede çıkabiliyor. IONIQ 5 hem 400 volt hem de 800 volt şarj altyapılarını destekliyor. Teknolojik otomobil 350 kW'lık bir şarj cihazı ile beraber yalnızca 18 dakikada %10'dan %80'e kadar şarj edilebiliyor. WLTP'ye göre IONIQ 5 kullanıcılarının 100 km menzil elde etmek için aracı sadece 5 dakika şarj etmeleri gerekiyor. Bu da kalabalık şehir içi trafiğinde sahibine üstün bir kullanım kolaylığı anlamına geliyor. IONIQ 5 sahipleri diledikleri zaman elektrikli bisikletlerini, scooterlarını veya elektrikli kamp ekipmanlarını araçtan araca işlevi sayesinde şarj edebiliyor veya anında fişe takarak çalıştırabiliyor. Araç ayrıca sistemindeki güçlü bataryaları sayesinde başka bir elektrikli otomobilde şarj edebiliyor. Bir nevi powerbank mantığıyla çalışan otomobil kendi elektriğini de performansa dönüştürmekten geri kalmıyor. Hyundai ilk kez IONIQ 5'te ön camı dev bir ekrana dönüştürmüş. Artırılmış gerçeklik başüstü ekranı ile üretilen IONIQ 5, navigasyon, sürüş yardımcıları, anlık bilgiler ve aracın çevresiyle ilgili görüntüleri ön camın karşısındaki görüş alanlarına yansıtıyor.
Diğer bir deyişle yarı otonom sürüş özelliklerine sahip olan IONIQ 5, hızını yasal sınıra göre ayarlayan akıllı hız sınırı yardımı sistemiyle donatılmış. Böylece IONIQ 5, sürücü trafik kurallarına uymasa dahi uyması için görsel ve işitsel uyarılarda bulunmaya başlıyor. Satışa sunulduğu birçok pazarda önemli başarılara imza atması beklenen IONIQ 5'in ardından elektrikli bir sedan da çok yakın zamanda tanıtılacak. IONIQ 6 adıyla gelen elektrikli sedan modelin haricinde büyük bir elektrikli SUV de üretilecek. Hyundai, IONIQ 7 adını verdiği bu SUV modelle birlikte markanın çeşitli segmentlerdeki iddiasını da artıracak.